Para alarak videoya başlamak 10 numara ama küsuratlı para alarak videoya başlamak biraz muallak. Bu videoda her şey karman çorman olabilir. Ona bakacağız. Videoda başlayacağız. Evet, bindik bir elamete gidiyoruz. Kıyamete mi diyoruz dostlar? Far Premium'da mıyız? Evet. Deadlord'dayız. SC'ler basılı, yemekler basılı. Verelim Deadlord. Radiant Exalted ama Harpon değil. Vixen olur, Warsky olur, Hatred olur. Bana sakın Harpon atma. İki tane de Priest botluk at. Ben hemencek gideyim buradan. Saatlerimiz 10.55. Yatalak olma uğruna geldik, slotumuza kasıyoruz. Bakalım hangi çeşit droplar alacağız. Deadlord farmına da başlayınca bir türlü insan bırakamıyor yani, bak ortam onu kesilmiş. Biz buradan ne aldık? Hızlıca bir tane War Sky aldık zaten. Koşturalım. Belki 3 günlük farmımızı bowl'un tam ortasından kapatacağız. Neden olmasın? Tam da hayal ettiğim bak. Soru işareti. Abi iyi ki gelmişiz. Bu kadar adam içinden. Bize gelecek. Yetmeyecek, bir de drop atacak. Bu şanstır ya. Bu şanstır, bu nasiptir. Haydi Frosthorn. Bir kere senden drop aldığımı göreyim. Haydi bakalım, yaz aşağıda Sqadii Crimson Bow. Bayram edelim, direkt kapatalım bilgisayarı. Nereden yazsın? Deadlord slotunda Priest Radiant botların soyu tükendi herhalde. Hep aynı itemleri almaktayız. War Sky attı bir tane. Radiant Donluk attı Priest olarak. Botluğu yok mu kardeş bunun botluğu? Başka Radiant bilmiyor musun sen? Hani Exalted'lar? Hani itemler ya? Kaç dakikamız kaldı? 19 dakika kaldı. Kesinlikle bir Exalted ya da Priest Radiant bot atması lazım. Bu hesaplamada çünkü yani bir Poison slotundan farkı kalmadı. Kişi başı 10M kazanacaksak Deadlord öldürmenin bir mantığı yok. Farmımızın gene bugün sonuna geldik dostlar. SC'lerin bitmesine 30 saniye var. Kafidir. Bir önceki farmımızda da aynı itemleri aldık. Şu anda da aynı itemleri aldık diyebilirim. Bir tane var Sky, Radiant Donluk, Mage'de Kolluk. İki tane de Epic Upgrade Scroll geldi. Gene kısa gecenin karı diyebilirim. SC masraflarını çıkarttık. Pot ayıptır söylemesi. Çok fazla harcadığımız yok zaten Crimson Bow sayesinde. Saatler 12'ye geldi. Uyku vakti geldi. Kaldığımız yerden yarın inşallah devam edeceğiz. Trabzon'da fındık ayı geldiğinde Sqadii bitiriyordur. Bakın saatler 8.30 gösteriyor. Koşa koşa eve geldim ha. Inferno'ya tıklayayım da en azından o yönden azıcık keyif alayım diye. Yarı uykulu bir vaziyette ekrana bakıyorum. Bugün oyunda ne yapsam acaba? Tamam, Inferno'ya gireceğiz. Klan zindanına gireceğiz. Ondan sonra toplayıcılık mı yoksa solo farm mı? Hiç bilmiyorum. İnanın hiç bilmiyorum dostlar. Elleri kütletelim ve hazırız.
Inferno'dayız. Sonuca bakalım direkt. Kazandık mı? Başardık mı? Yaptık mı? Adamlar gelmeden Demonas'ı al aşağı ettik mi? Ettik. Hayırlı olsun. Çıkıyoruz direkt. Bak adam arkaya sızmış ya. Sen ne diyorsun? Sen ne diyorsun? Blue Drone Ring attı. Gene adını söyleyemedim. Psikopat mısın sen ya? Neler yapıyorsun öyle? Neyse şikayet etmiyoruz. Güzel. İşte budur ya. Dostlar kameram gitmiş. Hadi be. Ulan. Ancient'miş. Gene Ancient'miş ya. Kamera da gitmiş. Neredeyim ben? Kamera niye yok ya? Kamerasız Bora. Hani arkayı karartıyorduk. Bir şey yapıyorduk. Bu nereye gitti bu? Her defasında ayar yapıyorum bu bilgisayara ya. Tamam. Burada kaybolmamış. Şu düzden olmasıydı. Ancient değil. Normal direkt Cleric Ring. Cleric Ring. Ulan ne satardım seni be. Seni ne kırdırırdım var ya. Bakın çok nadir ve istisnai durumda görürsünüz. Plakete verdiğim bir itemi geri iade olarak almam çok nadir gözükür dostlar. Ne var ne yok sattık. 3.5 GB'nin üstünde para aldık. Vixenler vermiştik plakete satması için. Bunların hiçbirini pazara ben koymadım. Neden? Çünkü ben upgrade yapıyorum bu aralar. Bu itemleri basacağız. Artı 5 gene bankada biriktireceğiz. Sonra verileni alayını artı 7. Hayalimizde 20 tane itemden 15 tane artı 7 çıkartmak var. Plaket şu anda satabilecek olduğu hiçbir şey yok. O yüzden çıkın oyundan. PK'nın çok hareketli olduğu saatlerde haritanın belli bir yerinde sabit durmak çok anlamsız ve gereksiz olduğu için bu saatlerde kendimi toplayıcılığa veriyorum dostlar. Birazdan Thunder muhabbetine slotlar ufak ufak boşalır. Ortadan insanlar ayrılır. Slot baskınları biter yani böyle umut ediyorum. Bir 15-20 tane basik SC kasacağım Diviner ya da Black Mummy slotunda. O zamana kadar toplayıcılığa gönül vermiş bir şekilde devam ediyoruz. Ne slotmuş dostlar. Saat 11.30'u geçti. Hala bütün slotlar dolu. Deli dehşet slot basıyorlar. Ya hiç uğraşamam. Sqadii çıkar abi. Zaten yorgunum. Gidiyorum yatmaya. Dostlar 20 yıllık bir MMORPG oyun geçmişim var. Bu 20 yıl içerisinde en ciddi anlamda tecrübe ettiğim bir şey var. O da bu tip oyunları oynarken kesinlikle ama kesinlikle bir hedefiniz olmak zorunda. Dümdüz oyun, hedefsiz oyun oynama şansınız ve lüksünüz söz konusu dahi değil. 3 ay sonunda ya çarı bozarsınız, ya amacınızdan saparsınız ya da psikolojinizi bozarsınız. Sağa sola insanlara salça olursunuz. Bizim hedefimiz neydi? Biner adet basik SC kasacağız demiştik. Yarım saatlik bir süremiz var kristal etkinliğine kadar. Burada zaman geçirmeye başladık. Daha 2'ye 1 gelmiş olsun. 2 tane, 3 tane, 5 tane derken 1000'er adeti hepimiz bizim bankamızda göreceğiz. Yarım saat buradayım. Bakalım kaç tane kasacağız. Yani tamam, karakterin çok fazla şansı olmadığını biliyorum da. Abicim 20-25 dakikada da bu mudur?
2 tane atak, 3 tane defans, başka hiçbir şey yok. Böyle biz nasıl ilerleyeceğiz? Aha bir tane attı. Gideyim bir manuel RPR, MPR yapayım. Çöpleri satayım da slot bir kendine gelsin. Yarım saat durdum. Toplamda 10 adet basik SC aldım. Yani bu matematiğe göre 6-7 yıl içerisinde ben biner tane yaparım. Çok kötü demeyeyim de çok anlamsız geldi. Ben 25 tane falan kasarız dediydim ama hayal ürünüymüş. Diviner bu güldürmedi. Şey de yok hiç. Epic yok, unique yok. Sadece basik SC. Onu at bari. Moral sıfır bir vaziyette kristale gideceğim şimdi. Mükemmel. Mükemmel. Kristali de kaybettik. Ne şans ama ya. Çok saçma oldu dostlar. Basik kasamadık. Kristali kaybettik. Inferno'yu da kaybedersek sessizce aslında bugün bilgisayarı kapatıp içeride televizyon izlemek gerekiyor. Bugün ters olabilir. Yani bugün bazı şeyler ters gidiyor olabilir. En azından sessizce uzaklaşmamız gerekmiyormuş. Onu anladık. 2 tane 12'e çıkıyoruz ama başka hiçbir şey gelmedi. Sıra bizde değildi. Son yaratığa kadar sıra hiç bizde olmadı. Şansımı zorluyorum. Şansımı ekstradan zorluyorum. Klan zindanına kadar gene Diviner kesiyorum dostlar. Bu basik SC'ler çıkacak. Böyle çıkmıyorum diye bir şey yok. 2 tane 3 tane olmaz bu. Bunu muhakkak kasmamız lazım. Ne yaptık ne ettik? Gene Diviner slotundan 6'ya 5 tane aldık. Bir tane de Epic SC attı dostlar. Klan boss'umuz da an itibariyle öldü. Ne geldi? Hiçbir şey gelmedi. Eksik kalan bir XP görevimiz var. Şu solo zindanları hemen 2 dakikada canım sıkılana kadar dedim aradan çıkartayım. Örneğin bu yaratık. Tamam, en azından skill book attı. 2 gün daha buraya giriyoruz. 1.1 milyar XP'yi alıyoruz. Ve bu görev işini iptal ediyoruz dostlar ya. Biraz fazla yatalak oluyorum. XP'ye biraz fazla ölüyorum ama herhalde bu kadar XP'yi de öyle öyle kaybetme şansımız yok. Hadi bari bugün kazandır. Bak artık girmeyeceğim demeye başladım. Last letter. Last letter, last letter. Nasıl ilerleyeceğiz biz senden last letter? Ya Diviner, Black Mummy falan dolu dostlar. Aslında orada farm atacaktım. Dolu şimdi adama kasa atacak durumum yok. Baktım Draha boş, enteresandır. Ben de çok şaşırdım. Bıraktım Rova, sigara içmeye gidiyorum. Geldiğimde ölüysem şayet hiç bu slot için mücadele tabii ki etmeyeceğim. Diviner ya da Black Mummy lazım. Hayret, ölmemişim. Hatta bir tane de unique çıkartmışım. Çöpleri de bege attık. Bu Draha farmında da matematiksel hesap yapmak zorundasın. Antilerle atak yapıyorum çünkü yaratık uzakta ölüyor, kutuyu açmıyor. Değişik matematiksel bir hesapları var. Böyle skillini falan karakterin durduğu yere bile çok güzel ayarlaman lazım. Buradan hedefim ve amacım 3 adet unique dostlar.
Çıkarsa çıktı. Çıkmazsa benim için çok da ehemmiyeti olan bir slot değil aslında. Millet burası için devasa savaşlar veriyorken ben hiçbir zaman heves etmedim bu yaratığa. Ha, getirisi güzel mi? Güzel. Ben uğraşır mıyım? Hayır. Boşsa kasarım. Doluysa uzar giderim abi. Town attım, geri geldim. Slot dolmuş. Önemli değil. Benim amacım ve hedefim neydi zaten? Diviner, Diviner, Diviner. Diviner slotumuz boş mu? Boş. Gayet güzel. Burada daha düzgün skill'ler vurmamız lazım. Matematiksel hesaba burada gerek yok dostlar. Şöyle koyduk. Tamam. Şimdi ver elini basik ataklar. Yok ya, bu Diviner slotu bozuk dostlar. Hakikat bozuk. Yani bana mı drop atmıyor oğlum? 2 tane, 3 tane, 5 tane. Yatalak olduk lan orada. 2 tane basik için yatalak olunmaya değmez. Ne oluyor? Dur Burak, şimdi onun zamanı değil. Burak dur. Vallahi yatalak olduk ya. 3 tane SC için yatalak olmuştur Sqadii. Ben ne yapsam ya? Bu Ranger'ları komple Blue'ya mı çevirsem? Atağımız mı artsa? Bilemedim. Kafamda gene değişik değişik sorular. Malumunuz hepinizin bildiği güncelleme de geldi. Güncelleme notlarını okumak 1,5 saatimi falan aldı herhalde. Anlamak muhtemelen <laughs> 3-4 ayımızı alacak. Yeni güncelleme notlarını bayağı bir okudum. Yani kayda değer güzel şeylerin olduğunu fark ettik. Tabii ki bunu ilerleyen süreçlerde uygulamaya geçtiğimizde bakalım neler göreceğiz. Şimdi Klan Zindanı karavana geçtik. Golden Bar'la çıkıyoruz buradan. Yeni zindanlar, solo zindanlar falan geldi. Biliyoruz. Hemen şimdi onlara bir göz atacağım. Bakalım nasıl bir şeymiş. Yeni solo zindan. Yani öbürlerinden item alamamıştım. İnşallah bunlardan alırım. Supli Merchant'tan 10M değerindeki anahtarı al demiş. Bu nereye giriyor? Dungeon Key Abandoneser. Buluruz. Abandoneser şu. Hangi seviyede girebiliyoruz? Herotik yemez. Deat. Ha, şuna bir şey mi yapacağız? Aa, evet. Sağ tık yaptık. Gönderdik. Herotik mi giriyor? Aa, giriyor herhalde. Yok. Şimdi en üstten en aşağı doğru sıralayalım. Tamam. Deat'ta girdik. Bu bildiğimiz spin etkinliğimiz vardı. Spin'e bir alternatif olarak gelmiş. Hem oyundan GB'yi silecek hem de şanslı olan insanlara güzel hediyeler verecek. Güzel kazanımlar sağlama ihtimali var. Çünkü kazanabilecek olduğun şeylere baktım. Fena değil dostlar. Biz girdiğimizde verdiğimizi bile geri alsak öper başımıza koyarız. Bir solo zindana da para vererek girdiğimi bu gözlerle gördüm. Ama tabii ki kaçıramazdık. Bunu kesinlikle denememiz gerekiyor. Hem içeriği bir deneyimleyelim. Evet, yeni bir harita. Kesmemiz gereken değişik şeyler varmış. Tabii ki sizler bunu benden çok önce yaptınız. Bu video güncellemeden kaç gün sonra gelecek onu ben de bilmiyorum. Spider ne atıyormuş mesela bu? Ne diyorsun lan?
Aa, çok iyi. Bakalım. Tamam. Farm Premium'da okey. Okey okey. Hadi. Heyecanlandım. Bundan ne çıkıyor? Abi sen ciddi misin? Bana şu çıkmaz değil mi? Deneyelim. Ne çıktı lan? Hiçbir şey çıkmadı. Bu mu? Aa, etkinlik bitti. Bu kadar mı? Gitti 10 lan. Ana. <laughs> Ben biraz daha uzun sürer düşünüyordum. Bunun bir de 15M karşılığında yapabildiğim var. Hemen onu da deneyelim. Bunu böyle her zaman benden bol bol görmezsiniz. Şimdi bir 15M daha verdik. Ulan ayaküstü 25M'yi yedik. Biz 1000 tane SC kasacağız diyoruz. Paraları gene kumarda mı yiyorsun Sqadii? Hemen buraya gidelim. Abi çok şeyler ya. Şuraya bak, 20 GB atma ihtimali. 10 GB atma ihtimali. Ah spin, ah spin. En azından seri seri gidiyorduk orada. Çatır çatır para yiyorduk. Bu daha heyecanlı oldu yani. Olur ya nasip. Ayda yani bir tanesine girdiğini farz et. Her gün 10 M versen 30 günde 3 GB para harcarsın. Bir 20 GB atsa zaten uçtun gittin. Bize atacak mı? Biz ki grup zindanından bu zamana kadar hiç item almayı Gunnar Sabrı hariç başaramamış Sqadii. Slotlarda farm atarken item bile düşürmeyi beceremeyen Sqadii sizce bütün malını mülkünü <laughs> bu solo zindanlarda yer mi? Yoksa bir gün zengin olur mu dostlar? Gene değişik bir haritayla karşı karşıyayız. Burada da 2-3 tane yaratık vardır herhalde. Hemen görelim. Gayet güzel. Efektler, görsel hoşuma gitti. FPS'e düşürmüyor. Ha, bu direkt boss'u öldürtüyor bize. Ne veriyormuş? Serpent, çart, cürt. Deneyelim. Bu atmadı. Yolculuk devam etsin. Varktos ver bakayım. Hadi be oğlum. Bu da bitti herhalde. Devam. Aynadan geçtik. Ayağımız yandı. Balrog. Merhaba adamım. Hadi bakayım. Sen ne atıyorsun lan? Oo, asıl olayı bu veriyormuş. Relik melik veriyor dostlar ya. Dur. Haydi Balrog. Gönder gelsin.
Hani? Atmadı. Batacağız. Bak. Size çok net diyorum. <laughs> İlerleyen videolarda Sqadii'nin battığına şahit olacaksınız. Manyak eder bu insanı ya. Harbi diyorum manyak eder. Arvat serverında artı 11 item vardı dostlar. Kömürcü küreği gibi yanıyor demiştim, hatırlarsınız. İşte gerçek artı 10 itemin yanma şekli. Sonunda fixlenmiş, sonunda düzelmiş. Gayet de şık, gayet de güzel bir görsele sahip olmuş. Artı 10 item dediğin tam olarak böyle yanar. Şimdi dostlar, yeni gelen bir güncelleme var. Biz direkt kendimizde bir şey deneyeceğiz. Malumunuz Ranger set takıyoruz biz. Ve şu şartlarda adrenalinle beraber atağımız 3778 dümdüz iken 3778'i full dragon set yaptığımızda kaça çıkartıyoruz? 4002'ye çıkıyor. Bunun yanına bir de Elven 2'miz var. Bunu 3 ile takas edersek 4032 gibi bir AP'ye ulaşıyoruz ki bu gerçekten güzel bir fark. Yani Vixen 9 taktığımız dönemlerdeki AP'yi direkt gördük. 4032'den bakın şöyle 3778'e düştük. Peki gear skorumuz ne kadar oynuyor? Hemen onu da test edelim. Gear score'da gözle görülür bir fark var mı? Var arkadaşlar. Gear score'da 5900'den 6015'e çıkıyor. Yok lan, şunu takmamışız. 6030'a çıkıyor. Yani Sqadii bunu bir düşünsün. Sqadii bunu bir düşünmeli. Oynamalı mıyız? Ranger setten almış olduğumuz %3 anti defansı artık görmezden mi gelmeliyiz? Sqadii bunun istişaresini kendi içerisinde yapmaya başladı. Ani bir karar verdik ve dediğimizi yaptık dostlar. Hazırda güncelleme gelmiş, AP'ye ihtiyacımız var. Karakteri komple Blue Dragon artı 3'e çevirdik. Sadece pendantımız 0. Elven Belt'imiz artı 3. Relic var artı 20. Radiant'lar artı 7 kaldı. Harvard serverında Radiant 8'e ulaşmak oldukça zor ve meşakkatli. Ama karakteri istediğimiz seviyeye artık getirdiğimize ben inanıyorum. Pendantımızı da biraz yükselttikten sonra karakter tamamen oturmuş olacak. Dümdüz adrenalinle 4106 AP'yi görüyoruz bakın. Onun haricinde hiçbir şeyimiz yok. Yani sağ taraftaki regelyamız yok. İşte pelerinimiz yok. Bunları da taktığımızda 4300'lere kadar zorlarız. SC'leri falan bastığımızda 4500 gibi AP'lerle artık boy göstereceğiz. DV haritasında haftada 3 gün DV'de global açılacakmış. Globalde PK keyfini bu karakterle de ilerlediğimiz günlerde yaşadığımızı hep beraber göreceğiz.
Genelde toplayıcılık ve farm atmaya çalışıyoruz. Kazandığımız bütün paraları kayıtsız şartsız Fresh Market'e vereceğiz. Aramızda sadece oyun dışarısında real hayatta da bir dostluğumuz var. Bizim Ozan'la. O yüzden ona olan borcumuzu tabii ki önemsiyoruz. Ama çok da başımıza kalkmıyor, başımıza da vurmuyor. O yüzden elimize geçen 3-5 kuruş paraları her daim Fresh Market'e vereceğiz. Şöyle kabaca size söyleyeyim. İlla ki merak edenleriniz olur. 100 GB gibi bir şey farz edin arkadaşlar. 100 GB kulağa çok gelebilir. Evet, çok ciddi bir rakam. Ama şöyle bir karakterle 100 GB kasmak da açıkçası çok fazla zor değil. Tabii ki aylarımızı, haftalarımızı, günlerimizi, belki de bir yılımızı alabilir. O tartışılır. Bizim oyun süremizle alakalı bir şey. Giriştik bir işe. Hakkımızda hayırlısı. Bakalım bizleri neler bekliyor. Evet. Evet, buraya odaklanalım. Bak buraya. Bak, çatlama sesi geliyor mu? Dostlar, bizim neyimiz bitti tahmin edin. Çok da uzakta değiliz. Magic Looter. Satın al. Şu armor'u yeni deneyeceğim. Öbür armorla arasında 400 KC. Bu daha ucuz. Arasında sadece XP bonusu varmış. XP ile işimiz yok. Bunu al. Rogio'lara karşı defans 3. Bunu istediğimiz gibi düzenliyoruz zaten. Bir aldık. Hop, ikinciyi de aldık. En önemlisi ne? Şu sınırsız ok. Evet, 220 demiş. Mecburiyetten de bunu alacağız. Şunlar 55M'den satılıyordu. 70M'ye çıkmışlar. Benim pazar çarıda mı para vardı? Bankada mı para vardı? Onu bilmiyorum da bunlarsız oyun oynamanın da bir esprisini görmüyorum. Bir dahaki videoda görüşeceğiz. Kendinize iyi bakacaksınız. Sağlıcakla kalacaksınız. Sqadii'nin yapması gereken bir sürü işleri var. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Lütfen ve lütfen 10.000 abone yapmayı unutmayın. Sqadii şimdilik kaçar efendim.
One day when the tonguing is done, we'll take our leave and go. We had not been 2 weeks from shore when down on her a right whale bore. The captain called all hands and swore we'd take that whale in tow. Ah! Soon may the Wellerman come to bring us sugar and tea and rum. One day when the tonguing is done, we'll take our leave and